2, 1, kayıt.
Evet, bayram alışverişi nasıl gidiyor?
Çok şükür iyidir. Bu bayram güzeldir yani. Fiyatlarda da bir sıkıntı yok. Biz elimizden gelinceye kadar gelen müşterileri boş göndermemeye çalışıyoruz. Bu bayram biraz da inşallah esnaflar kendilerini biraz amorti edecekler.
Ya bayram alışverişi nasıl gidiyor?
Bayram alışverişi şu an yani işler daha açılmamış. Sıcaktan dolayı müşteriler daha çıkmamıştır. Akşamüstü biraz daha yoğunlaşıyor ve akşam biraz daha iyidir. Şu anlık yani iyidir yani.
Peki fiyatlarınız nasıl?
Fiyatlarımız her kesime uygundur. Düşük gelirli olanlara, orta gelirli olanlara, durumu iyi olanlara, her kesime, yaşlı tarz, her tarzda var. Özellikle müşterileri boş çıkarmamaya çalışıyoruz.
Bayram satışları sabahleyin sıcaklıktan dolayı yoğun olabiliyor. Yani akşama doğru daha iyi oluyor, yani sabaha doğru. Sabahleyin bayağı bir sıcak oluyor. Akşamleyin müşteriler daha iyi oluyor. Mesela satışımız daha iyi olur sabaha göre.
Bayram alışverişinizi yaptınız mı?
Hayır, yapamadım.
Neden yapamadınız?
Çünkü o kadar fiyatlar yüksek ki artık alışveriş yapamıyoruz doğru düzgün. Ekonomi sıkıntısı artık çok yüksek.
Bayram alışverişimiz sıcaklardan dolayı. Şu an insanlarımızın çoğu zaten öğleye kadar çıkamıyor. Öğleden sonrayı da bekliyorlar, ikindi vakti çıkacağız diyorlar. Ne yazık ki benim dikkat ettiğim kadarıyla şu an kalabalık bir bölgede bulunuyorum. Yerimiz tadilat nedeniyle şu an cep telefonu sektöründe çalışıyorum. İkinci el ve sıfır cihaz satıyorum. İnanın akşama kadar sorulan sorular buna kadar, şuna kadar, başka da alışveriş yok. Böyle eski bayramın canlılıkları, eski keyif gerçekten gözükmüyor. İnsanlar paralı gözüküyor ama ne yazık ki cepleri delik, parasızlar. Anneler var, çocuklar var, görüyorum. Anne bana bunu al, anne bana şunu al. İnan edin, yanımda bir dondurmacı var, bir dondurma alamıyorlar. Bir dondurma kendi çocuğuna alamıyor, sevindiremiyor. Yani anlayacağınız bayramlar eskisi gibi coşkulu değil. Coşkulu olmadığı kadarıyla da ailemize o bayramı hissettiremiyoruz.
Bayramın güzelliklerini gerçekten hissettiremiyoruz. Son sözüm bu kardeşlerim. Allah cümlemize yardımcı olsun.
Bayram alışverişinizi yaptınız mı?
Yapıyoruz, daha devam ediyoruz. Fiyatlar şu anda pahalı geliyor bize. Biz şu anda bu fiyatların pahalı olmasının sebebinin esnaftan kaynaklandığını biliyoruz. Yani bu esnaftan kaynaklanıyor. Yani her bir esnafın şu anda kendine göre fiyat belirlediğini görüyoruz. Yani şu anda hükümetin bu konuda bir adım atması gerekiyor diye düşünüyorum. Bu esnafların mesela şu anda sıkıntısı çok büyük. Esnaf sıkıntı çekiyor. Sıkıntı çekince de bu sefer ne oluyor? Yani millet de alışveriş yapamıyor. Herkes imkan bulamıyor. Kimisi buluyor, kimisi bulamıyor.
Bayram alışverişinizi yaptınız mı?
Evet, yaptık.
Peki nasıl, fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuş yani. Pahalı yani.
İstediğiniz gibi alışveriş yapamadınız mı?
Yok. İstediğimizi alamadık yani.
Peki neden böyle oldu?
Yani fiyattan olayı yani harçlıktan yani fazla yoktur.
Bayram alışverişimizi yapamadık çünkü enflasyon yüksek. Enflasyon yüksek olduğu için de iş yok, güç yok, çalışamıyoruz. Hükümetimiz bize yardımcı olmuyor. Bu halk hepsi aç susuz, hiçbir hizmet yok. Önceliğimiz odur yani. Bir iş imkanımız olsa çalışırdık ve alışverişimizi yapabilirdik. Ama iş güç olmadığı için alışveriş yapamıyoruz.
Bayram alışverişinizi yaptınız mı?
Vallahi yapmaya geldik de çok sıcaktır ya.
Sıcaktı. Peki fiyatlar nasıl?
Evet. Fiyatlar uçmuş zaten. Alamıyoruz bir şey. Çok pahalıdır.